Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yine bir D L L hatası. Bugünkü D L L hatamızın ismi Bink W otuz iki nokta D L L hatası. İsterseniz hatamızı inceleyelim öncelikle. Hatamız bu arkadaşlar. Program Bink W otuz iki nokta D L L bilgisayarınızda eksik olduğundan dolayı başlatılamıyor. Bu sorunu çözmek için programı yeniden yüklemeyi dene-, deneyin demiş. Biz bugün programı yeniden yüklemeyi denemeyeceğiz. Biz bugün D L L'mizi indireceğiz ve bilgisayarımıza tekrardan atacağız. Arkadaşlar bu arada bu Bink W altmış dört nokta D L L hatası da olabilir. Yani benim bilgisayarımda bu hatayı verse altmış dört nokta D L L olarak verir. Çünkü otuz iki bit ve altmış dört bit bilgisayarlarda bu hatalar değişiyor. Öncelikle hatamızın çözümü çok basit arkadaşlar. Biz de adım adım izleyerek siz de bu hatayı kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Google Chrome'umuza giriyoruz. Bink W altmış dört nokta D L L veya Bink W otuz iki nokta D L L hatası yazabilirsiniz internete. Ben bugün otuz iki bit arkadaşlarım için, yani bilgisayar otuz iki bit olan arkadaşlarım için bu hatayı çözeceğim. Ondan dolayı otuz iki bit indireceğiz. Evet, sitemize girdiğimizde indir diyoruz. Ve daha sonrasında bunu masa üstüne alıp burayı kapatıyoruz. Burayla işimiz kalmadı. Bu arada altmış dört bit hatası alan da altmış dört yazarak Google'dan indirsin aynı şekilde. Şimdi nereye atacağını göstereceğim. Bunu silelim. <clears throat> Bilgisayarımıza giriyoruz arkadaşlar. Yerel disk C'ye giriyoruz. Sonrasında Windows'a tıklatıyoruz. Buradan arıyoruz. S ile arıyoruz. Burada Sistem otuz iki ve S Y S W O V altmış dört var. Bu Bink W otuz iki nokta D L L hatasını alanlar Sistem otuz ikinin içine atsın. Benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için ben atmıyorum. Ve bu Bink W altmış dört nokta D L L hatasını alanlar da S Y S W O V altmış dördün içine atsınlar arkadaşlar. Atma işlemimiz gerçekleştikten sonra bilgisayarımızı bir kere yeniden başlatalım. Ve tekrar açıldığında göreceksiniz ki böyle bir hata artık karşınıza çıkmayacak. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizlere yardımcı olabilmişsek ne mutlu bize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.